Merhaba arkadaşlar, dokuz Mart Perşembe iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi üçte Avrupa Ligi'nde Sevilla ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Sevilla'nın son beş maçına baktığımızda Manchester City üç bir mağlup olmuş, Kopenhag'ı üç sıfır yenmişti. Dortmund'da bir bir berabere kalmış, Dortmund'a dört bir mağlup olup Kopenhag'la golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı Sevilla. Fenerbahçe'nin son beş maçına baktığımızda Dinamo Kiev'i iki sıfır yenmiş, Rennes'le üç üç berabere kalmış, A E K Larnaka'yı iki bir, A E K Larnaka'yı iki sıfır yenmiş ve Rennes'le iki iki berabere kalmıştı Fenerbahçe. Sevilla ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Konferans Ligi'nde A E K Larnaka ile West Ham karşı karşıya geliyor. Larnaka'nın son beş maçına baktığımızda Rennes'te bir bir, Dinamo Kiev ile üç üç berabere kalmış. Fenerbahçe iki bir, Fenerbahçe iki sıfır mağlup olmuş ve Dinamo Kiev'i bir sıfır mağlup etmişti A E K Larnaka. West Ham'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Steaua Bükreş'i üç sıfır, Silkeborg'u bir sıfır, Anderlecht'i iki bir, Anderlecht'i bir sıfır ve Silkeborg'u üç iki mağlup etmişti West Ham. A E K Larnaka ile West Ham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap sıfır bir. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.